Ben buradan bir kere daha bütün medya mensuplarından ve özellikle de siyasi liderlerimizden hepsinden şunu talep ediyorum. Halkı paniğe sevk edecek her söz, her söylem, her haber teröriste yardım etmek anlamına gelir. Terörist ve terörizmin tam da istediği şeyi yapmak anlamına gelir. Onlar ne yapmak istiyorlar? Panik oluşturmak istiyorlar. Paniği bomba atarak da oluşturabilirler, bir psikolojik algı oluşturarak da. Şimdi ortada bir takım söylentiler dolaşıp her yerde her an bir terör olayıyla karşı karşıya kalınabilirmiş gibi bir algı yaratıldığında, özellikle de seçime giden süreçte halkımızın huzuru ve bu anlamda sükuneti bozulacağı gibi demokratik sürecin işlemesi de etkilenir. Hepimiz şimdi her şeyden önce hayatın normal seyrine döndürmek ve yapılan haberlerde panik oluşturacak hiçbir şeye yer vermemek. Bu bir ahlaki sorumluluk, bu bir sosyal sorumluluk. Gazetelerimize tekrar çağrıda bulunuyorum, medyaya. Panik oluşturacak haberleri vermek basın ahlakına uymaz. Sadece hükümet zarar görsün, sadece işte Türkiye'de olağanüstü bir durum varmış, intiba oluşturulsun diye yapılacak haberler bumerang gibi döner, hepimizi vurur. Herkesin şimdi kenetlenmesi, aynı hedefe yürümesi ki bu hedef terörün Türkiye üzerinde oluşturmak istediği kara bulutları dağıtmak ve teröre karşı hep beraber omuz omuza mücadele vermek. Bu ilk günden itibaren bu çağrıda bulunduk ama maalesef bu çağrıdan kaçınıldığı gibi bu tür haberlere üzerinden de Türkiye'de bir algı operasyonu yapılmaya çalışıyor. Doğru değil.
Size yönelik bir eleştiri var. Sıkça tekrarlanan bir eleştiri. Bir şüpheliler listesinden bahsetmiştiniz ve bu iki saldırgan o listede olduğu söylendi. Peki kalanlar niçin gözaltına alınmıyor, tutuklanmıyor, saldırı mı yapmaları bekleniyor deniyor?
Şimdi ben bir şüpheler listesini diye bir liste, tam anlamıyla bir listeden söyledim. Sadece şunu söyledim. İstihbari olarak potansiyel tehdit teşkil eden isimler her zaman zaten takip altındadır. Her yerde takip altındadır. Ama o listede olanların önemli kısmı zaten Suriye'ye gitmiş veya Suriye'de veya başka yurt dışında bulunan isimlerden oluşuyor. Bunun takibi Suriye'de her an Türk emniyet birimleri veya güvenlik birimleri yok ki onun bir şehirden başka bir şehre, bir köyden başka bir köye, bir sınırdan başka bir sınıra geçtiğini tespit etmiş olsun.
Ha, bu isimlerin hepsi Türkiye sınırları içinde değil, öyle mi?
Tabii, tabii, tabii canım, hiç söz konusu değil. Onun için de yine burada bir istismar söz konusu. Benim söylediğim çok açık. Demokratik hukuk devletinde her şey demokratik hukuk kuralları içinde yapılır. Bütün zanlılar takip edilir. Yani şüpheliler takip edilir. Ve sonrasında onların herhangi bir eylem yapmasını engelleyecek şekilde de her türlü tedbir alınır. Bundan hiç şek ve şüphe yok. Yani biz DAEŞ'e karşı operasyon başlattığımız 23 Temmuz gecesi Birkaç gün içinde o gece yaklaşık 250 kişi, 3 gün içinde de 768 kişi gözaltına alındı. Eğer devlet takip etmemiş olsa bu gözaltıları olur mu? Ve bir tedbir alınması gerektiğinde de tabii sadece DAEŞ değil, DHKPC, PKK da dahil olmak üzere birkaç güne sari bir şekilde bu isimler gözaltına alındı.
768 kişi dediniz.
Bunların önemli kısmı da DAEŞ'le irtibatlı isimlerdi. Şimdi burada gerekli takibat yapılır, gerekli tedbirler alınır. Ama bu başka ülkeler için de geçerli olan bir durumdur. Fransa'daki saldırıda hatırlarsanız saldırgan şüphelilerden birini biz İstanbul'da yakaladık. Yani Fransa'da değildi ve Fransa istihbaratıyla işbirliği halindeydi.
Charlie Hebdo saldırısından bahsediyorsunuz.
Evet. Ve Türk polisi onu şey yaptı. Şimdi burada da artık bu terör faaliyetleri o kadar uluslararası anlamda geçişken ki ve insan mobilizasyonu o kadar yüksek, teknoloji üzerinden iletişim de o kadar karmaşık ki bunların hepsinin takibi için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Kimse buradan hareketle hani sözlerimizden başka anlamlar çıkarmaya kalkmamalıdır.
768 oldukça yüksek bir rakam. Peki bunun neticesinde Ankara saldırısından sonra engellenen, öne geçilen başka bir saldırı oldu mu?
Tabii. Şimdi bunu zikrettiğimizde bu sefer yine başka sanki her an bir saldırı olacakmış intibanı besleyecek şeyler var ama birçok terör saldırısı engellendi ve bunların da duyurusu yapılmıyor. Şunlar şurada oldu da engellendi. Sadece iki tanesini işte İstanbul'da ve Ankara'da saldırı planlayan iki kişinin yakalandığını ben özellikle zikrettim ki toplumumuzda bu takibin doğru yapıldığı ve bu takibin yoğun olarak yapıldığı konusunda bir güven hasıl olsun. Bunlar hep bu çalışmalar yapılır ama nihayetinde burada kastettiğim bu işte demokratik hukuk devletine gözaltında alırsınız tedbir olarak. Ama savcıya sevk ettiğinizde artık ondan sonra hükümetin veya yürütme erkinin yapacağı bir şey yok. Savcı, görevli hakim onları <clears throat> eldeki bilgi ve belgelere göre hukuki bir süreçte tutuklar. Şimdi olduğu gibi 15 kişiyi gözaltına aldık. Tutuklar, adli takip ya da bırakır.
4'ü tutuklandı.
Dördü adli tutuklandı, dördü adli takipte, diğerleri de serbest bırakıldı. Şimdi burada kastettiğim tam da bu. Nihayet isimleri bilmeniz dışında elinizde bu anlamda hukuki süreçlerde kullanılacak kanıtların olması lazım ki tutuklama işlemi gerçekleşebilsin. Bu anlamda bizim hem takip ederiz, hem gerekli tedbirleri alırız, hem de bu şüpheli tavırlarıyla ortaya çıkan veya elde bir şekilde bir hazırlık olduğunu hissettiğimizde de gözaltına alır, adalete teslim ederiz. Yani Türkiye'de bu anlamda yerleşik hukuk düzeni içinde yapılması gereken her şey yapılıyor.
Sayın Başbakan, bir de tabii saldırıdan sonra yapılan açıklamalar var. Onlara geçeceğim ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum. Biz o saldırıdan sonra DAEŞ'e karşı Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleriyle beraber etkin bir şekilde operasyonlara katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz? DAEŞ hedeflerini vuruyor muyuz, vurmuyor muyuz? Çünkü bu konuda galiba biraz zihin karışıklığı var.
Hiçbir zihin karışıklığı yok Türkiye.
Koalisyon ile birlikte 20 Temmuz saldırısından sonra Amerikalılarla yapılan görüşmeler ile bir netice, bir olumlu sonuca ulaşıldı ve Türkiye DAEŞ'e karşı olan bütün operasyonlara Suriye'de katılıyor. Bu nihayet koalisyon uçaklarının birlikte yürüttüğü görevler.
Ankara saldırısından sonra da katılıyorlar.
Tabii Ankara saldırısından, Suruç saldırısından sonra biz kendi milli olarak bir operasyon yaptık birkaç gün süren. Ondan sonra koalisyon içinde operasyonlar devam etti. Ankara saldırısından sonra da devam ediyor. Tabii bu askeri gereklilikler içinde koalisyonun kendi içinde verdiği kararlar sonucunda ortaya çıkan operasyonlar.
Yani biz an itibariyle DAEŞ hedeflerini Amerika Birleşik Devletleri ile beraber vuruyoruz.
Tabii, tabii, tabii. An itibariyle şu anda anlamına gelmez.
Tabii yani
Ne zaman gerekli olursa ve askeri planlamalar neyi gerektiriyorsa bu konuda DAEŞ'e karşı en etkin müdahaleler içinde yer alıyoruz.
Sayın Başbakan, patlamadan sonraki açıklamalara geleceğim. Fakat o günlerde bir maç vardı. Türkiye-İzlanda maçı. Netice itibariyle hepimiz gururlandık. Ama maç öncesinde bir an vardı. Saygı duruşu sırasında yuhalamalar vardı. Bu konuda siz aynı zamanda Konya Milletvekilisiniz. Sizin düşüncelerinizi almak isterim.
Yani burada Konya'ya ve Konyalı hemşehrilerimize haksızlık yapılıyor. Bunu da son derece olayın arka planını bilmeden de muhalefet liderleri de kullanmaya kalktılar. Bir kere daha sonra Konyaspor taraftarları adına açıklamalar yapıldı. Orada tam saygı duruşu esnasında çok küçük bir grup, siyasi aidiyeti de AK Parti ile ilgili olmayan, hani zikretmeyeyim herhangi bir kesimi hedef şey yapmamak için, ama küçük bir grup, 50-100 kişi kadar slogan atmaya başlıyor saygı duruşu esnasında. Bunun üzerine o sloganları bastırmak ve saygı duruşu stadyumlarda usul de böyleymiş. Yani bir sloganı veya o istenmeyen bir şey durdurmak için o sloganlara dönük olarak bir ıslıklama oluyor. Sonra da sükunet sağlanıyor. Yani ve Konyaspor taraftarları adına da, Konyalılar adına da bu konuda yeterli açıklamalar yapıldı. Saygı duruşunda acıyı paylaşmak anlamında herkesten daha çok Konyalılar hassastır. Ve burada kesinlikle saygı duruşunun protesto anlamında bir ıslıklama yoktur. Slogan atmaya kalkışan bir gruba dönük olarak o sloganı bastırıp saygı duruşuna suhuletle geçirmesini temin etmek için yapılan bir stadyumlarda da yaygın şekilde bu şekilde yapıldığını da arkadaşlar da o zaman söylediler. Yapılan bir uygulama. Yoksa Konya'da bu konuda saygı, vefat edenlere saygı anlamında Konyalıların ne kadar hassas olduğunu herkes bilir.
Sayın Başbakan, açıklamalarla devam edeceğim. Bunlardan en ilgi çekici, malum saldırıdan hemen sonra Sayın Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı ile bir görüşme yaptınız. Arkasından bir polemik söz konusu. Söylediklerini açıklarsam çok zor durumda kalır dedi Sayın Kılıçdaroğlu size atfen. Siz de onu siyasi şantajla suçladınız. Bu polemik konusu olan, gizli olan şeyler o günkü saldırıyla mı, yani Ankara saldırısıyla mı alakalıydı ve siz bu konuşulanları kendiniz açıklamayı düşünüyor musunuz?
Bir dakika, şimdi bunu Kılıçdaroğlu'na sormak lazım.
Bence Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şey söylemesini gerektirecek hiçbir şey geçmedi o görüşmede. Hani beni zor durumda bırakacak boyutta bir gizli bir konu geçmedi. Ancak İstihbarat Daire Başkanımızın ve bizim verdiğimiz istihbarat bilgileriyle ilgili olarak bunlar burada kalsın tabii, şu anda soruşturma sürüyor dendi. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya Sayın Kılıçdaroğlu bu tür soruşturma unsuru olan bilgilerle ilgili bunu söyledi. Bu zaten o zaman bir dahaki toplantıda veya görüşmede yürüyen soruşturma ya da operasyonlarla ilgili bir daha bilgi paylaşmamak gerekiyor. Bunu kastediyorsa. Yok, eğer başka bir şey kastediyorsa, gerçekten beni zorda bırakacak elinde bir şey varsa çıksın açıklasın. Bundan hiç gocunmam ben. Hiçbir şekilde gocunmam. Kapalı kapılar ardında veya önünde ne söylediğimi ölçerek tartarak söylerim. 78 milyon önünde konuşurmuş gibi söylerim. Eğer birisi bir şey açıklarsa mahcup, ben mahcup olmam, onlar mahcup olur. İki sebeple mahcup olurlar. O tür konuşmaların beni zora sokacak konuşmalar olmadığını halkımız da görür. İkincisi de bir daha hiçbir devlet adamı, hiçbir siyasi onlara güvenip de herhangi bir şey paylaşmaz. Burada kaybeden ben olmam. Bu Sayın Bahçeli için de, Sayın Kılıçdaroğlu için de. Bu nasıl bir devlet ahlakı ki? Hadi diyelim ki ben onlara çok mahrem bir, gerçekten de belki beni de zora sokacak bir şey paylaştım. Yok ya böyle bir şey, yani kesinlikle yok. Hadi böyle bir şahs güvenerek bir husus paylaştım. Ya bunu örtülü bir şekilde kamuoyuna söylemek hangi ahlaka sığar? Sır diye bir şeyi barındırmayan bir siyasi ahlak, bir siyasi devlet adamı kültürü olabilir mi? Yani öyle şeyler bilirsiniz ki 13 yıl içinde birçok devlet sırrına vakıfım. Ki bazen teorik analiz yazmayı severim ama düzenli günlük şeyde tutamıyorum ama bazen yazayım şunları, sonra şey yapıyorum, duruyorum. Ya bunlar devlet arşivlerinde yer alması gereken ve sonraki nesle oradan intikal etmesi gereken şeyler. Benim bakışımla doğru olmaz diye ondan bile imtina ediyoruz. Devlet belli ölçülerde de bu anlamda